Emekli ve memurların Ocak zammı için merakla beklediği enflasyon verileri belli oldu bu arada. 4 aylık enflasyon oranı %29,40. Buna Kasım ve Aralık ayı da eklenecek tabii. Merkez Bankası'nın yıl sonu tahminine göre ise memur ve memur emeklilerinin Ocak zammı toplu sözleşme zammıyla birlikte %53'ü bulacak. Detaylar ve tahmini rakamlara bakalım.
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsunuz efendim?
11 diyelim.
Memur ve memur emeklisiyle SSK ve Bağkur emeklisinin zam oranlarını belirleyecek kritik verilere bir yenisi daha eklendi.
Ekim ayı enflasyonun açıklanmasıyla memur ve emeklinin 4 aylık zam oranı da netleşti. SSK ve Bağkur emeklileri için bu oran %28,54 oldu.
Yılın son iki ayında enflasyon oranları Merkez Bankası tahminlerine göre gelirse Ocak ayında SSK ve Bağkur emeklilerinin zam oranı en az %40 olacak.
En az 10.500 TL'yi aşması beklenmektedir. 10.000 TL maaş alan bir kişinin maaşı 14.000 TL, 20.000 TL maaş alan bir kişinin maaşı ise 28.000 TL'ye kadar yükselecektir.
%65 tahmini tutarsa memur ve memur emeklisinin alacağı zam %53'e çıkacak.
Güncellenen enflasyon rakamına göre en düşük memur maaşı 22.017 liradan 33.066 liraya yükselecek.
2024 Ocak ayında öğretmen maaşları 40.780 lira, polis maaşları 45.194 lira, hemşire maaşları ise 40.453 lira olacak.
Memur ve emeklinin zam oranları da 4 aylık belli oldu.
Muhtemelen %50 civarında bir zam olacak yıl sonunda.
Gözler bir yandan da 2024 yılında asgari ücrete yapılacak artışta.
Asgari ücrete de Merkez Bankası'nın 2024 yılı enflasyon tahminine göre zam yapılırsa yeni asgari ücret 15.506 lira olacak.
Refah payıyla birlikte artış oranı %40'a çıkarsa yeni asgari ücret 15.962 lirayı bulacak.
%50 oranda bir zam beklentisiyle birlikte asgari ücretin net olarak en az 17.100 TL olması beklenmektedir.